Sigorta ekranından herkese merhaba. Sigorta ekranında yayınlarımız devam ediyor. Canlı yayınlarımız devam ediyor. Efendim bugün de Corpus Sigorta Genel Müdürü Murat Şişli yayın konuğumuz. Murat Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Can Bey.
Günaydın, güzel bir gün olsun. Biz de sıcaklar bir taraftan, biz de Bodrum'a kaçtık, evde temizlikler koşturuyoruz. Biraz evvel yayına eşim de arkadan dahil oldu.
Tamam.
Efendim, nasıl geçiyor günler? Öncelikle bir sohbetle başlayalım. Korpus'a hemen geçeceğiz. Sıcaklar ani bastırdı değil mi?
Ya evet, sıcaklar ani bastırdı. Özellikle bu üçüncü gün sıcakların bastırmasının ya ben de böyle çok alışık bir insan değilim. Çok da sevmem açıkçası hani sıcak. Biraz zor oluyor tabii adaptasyon. Çünkü hani geçen hafta bugün hani neredeyse palto falan giyecek durumdaydık akşamları. Şimdi böyle bir anda böyle olunca insan tabii kendini adapte etmekte de çok zorlanıyor.
Evet efendim, hep iklim değişikliklerine bağlı riskler diye de hep konuşuruz. Onu da belki ilerleyen dakikalarda biraz değiniriz.
Evet.
Çünkü bir anda bastırıyor, bir anda soğuk, bir anda sıcak, akabinde dolu, yağmur, sel derken hep riskleri de beraberinde getiriyor. Efendim, siz de uygun görürseniz öncelikle bir Corpus Sigorta'nın 2023 sonu değerlendirmesini yapın kısaca. Üstünden çok geçti gerçi ama 2024'te de sonuçta 6. ay, 6. aydayız. 6. aya da girdik. Nasıl bir yıla giriş oldu? Kısaca bir toparlayın isterseniz.
Ha, açıkçası 2023 bizim için iyi geçti. Tabii ki Elim deprem hadisesi bütün ülkemiz olduğu gibi bizi de etkiledi. Ama onun dışında biz kendi hedeflerimiz doğrultusunda çalışmaya devam ettik. 2023 yılında bizim hedefimiz öz kaynağımızı büyütmek, böylece iyi bir sermaye yeterliliğine kavuşmaktı ki onu başardık. Öz kaynak açısından Türkiye'de ilk 10. şirket arasına, ilk 10 arasına girmiş başardık. Bu da açıkçası hani bizim için oldukça gurur verici bir olay. Bunun yanında biz bildiğiniz üzere daha çok kurumsal risklere odaklı, kurumsal işlere odaklı bir sigorta şirketiyiz. Bu sebeple biz önleyici sigortacılık adı altında bir felsefemiz var ki bu risk mühendislerinin bütün işlerde etkin kullanımını içeren bir kavram. Bu özellikle depremden sonra bu konuda da ciddi bir bilinçlenme olduğunu gözlemledik. O sebeple hani 2023 tabii ki üzücü olayları da barındırmakla beraber bizim için iyi geçti diyebilirim.
2024'e başlangıç nasıldı? Çünkü hep bugüne kadar konuk ettiğimiz yöneticiler yılın yarısını neredeyse kaybettik gibi. Yıl kısa, bu yıl kısa diyorlar. Yani niye? Seçim vardı, ardından iki bayram derken bir taraftan da yaz geldi efendim.
Ya bu yıl kısa doğru ama bir yandan da işler devam ediyor tabii ki. Ya Corpus açısından konuşmam gerekirse biz hasar fazlası TRT'mizin de etkisiyle biz oldukça iyi bir TRT yenileme dönemi geçirdik. Ve hani bunu da açıkçası hani müşterilerimize yansıttık. Tabii ki 2024 yılının hem gerek içinde bulunduğumuz enflasyonist ortamın etkisi, hem depremden alınan dersler dolayısıyla sigortalılar da daha bilinçli bir şekilde sigortayı talep etmeye başladılar. Bu sayede de açıkçası hani bu da bence sektörümüzün de prim üretimine yansıdı. Hani enflasyon üzerinde bir büyüme rakamı var şu an için şeyde, hem sektörümüzde hem de bizim şirketimizde. Bizim şirketimiz biraz daha hızlı büyüyor sektörden, özellikle oto dışı tarafta, yani hedeflemiş olduğumuz işler konusunda. Bunların da etkilerini görüyoruz. Hani evet, sene kısa, önümüzde gene bir bayram daha var. Fakat açıkçası hani bu sene diğer senelere kıyasla çok daha iyi bir sene. Ben gelecekten ümitliyim bu konuda.
Peki efendim, sonunda biz bundan önceki yayınlarımızda sizle de yaptığımız hep Corpus sigortayı ve butik ufak işler, yani çok böyle birdenbire büyük sıçramalar yapmayacağımız, yani böyle yoğurdu üfleyerek yiyeceğimiz böyle bir şirketti. Ama görülüyor ki beklenen üzerinde bir büyüme oldu, değil mi?
Ya biz açıkçası bunu planlamıştık ekip arkadaşlarımızla beraber. Hani artık böyle biz butik bir şirket değiliz. Açıkçası zaten hani Türkiye'nin en eski sigorta şirketlerinden birinin devamıyız biz aslında. 35 yıllık bir sigorta şirketiyiz ve tabii ki bunun da etkileri var. Çünkü hani biz çok oturmuş bir sigorta şirketiyiz baktığınızda. Hani içerideki süreçlerimiz, ekibimiz de oturdu. Bunun meyvelerini topluyoruz. Çünkü sigortacılıkta biliyorsunuz güven çok önemli. Biraz değil, hani daha fazla güveni ön plana çıkarıyorsunuz. Ve sigortalarımız da bize sağ olsunlar teveccüh gösterdiler. Ve bunun sonucu olarak da hani iyi yerlere geldiğimizi umuyoruz.
Efendim şimdi geçen seneden yansıma olarak yıl sonunda çok konuşulmaya başlandı. Bu sene de özellikle sizler gibi kurumsal, endüstriyel sigortalar ağırlıklı çalışan şirketler için reasürans maliyetlerinin yükseldiği, kapasitelerin daraldığı, bunların fiyatlara yansıtıldığı, yansıyacağı çok konuşuldu. Şimdi Corpus Sigorta'da geçmişe yönelik dediğiniz gibi çok köklü bir şirket. Aslında sizlerin bu şirketi satın almanızın sebeplerinden bir tanesinin de geçmişe yönelik reasürans kabiliyetinin yüksek olması diye o dönemlerde vurgu da yapılıyordu. Buradan ne kadar etkilendiniz efendim? Sektördeki diğer şirketler kadar mı en az etkilendiniz? Biraz reasürans kapasitenizden de bahseder misiniz bize?
Ya biz sektördeki diğer şirketlere nazaran daha az etkilendik. Tabii ki bu göreceli bir az etkilenme, onu söyleyeyim hemen. Çünkü hasar fazlası şirketlere, hasar fazlası reasürans anlaşmasıyla çalışan, yani excess of loss çalışan şirketlere reasürörler biraz daha fazla tolerans gösteriyorlar ve olumlu yaklaşıyorlar. Diğer bölüşümle çalışan şirketlere nazaran biz açıkçası hani bunun meyvelerini topladık biraz. Bunun yanında hani dünya piyasalarından da ayıramıyoruz Türkiye'yi. Yani özellikle reasürans piyasalarında artık dünya biliyorsunuz tek bir bütün olarak hareket ediyor. Tüm dünyada enflasyonist ortam sürerken, faizler yükselirken haliyle reasüransın da maliyeti yükseliyor. Bundan da açıkçası birazcık etkilendik. Bunun yanında ülkemizde dürüst olmak gerekirse çok uzun zamandır fiyatlar çok düşük. Hak ettiğinin çok altında fiyatlarla sigortalanıyor birçok işletme. Bunun karşılığı olarak da tabii ki reasürörler de hani fiyata bakıyorlar. Yani nasıl diyeyim, siz onlara eğer iyi bir riski daha yüksek bir fiyatla dünyanın başka bir yerinde sunuyorsanız onlar da tabii ki gidiyorlar ve onu seçiyorlar. Burada Türkiye'de açıkçası birazcık fiyatlar da yükseldi. Halen daha benim şahsi görüşüm, halen daha ben açıkçası tam olarak olması gereken yerin çok altında olduğunu düşünüyorum ama hani gene de yükseldi. Tatmin edici bir yükseliş var diyebiliriz. En azından bir yola girdi diyebiliriz. Çünkü hani birazcık da bizim satmış olduğumuz ürünün, vermiş olduğumuz güvencenin kıymetinin çok ötesinde düşük fiyatlarla gidiyordu.
Bu biraz düzeldi. Bununla beraber hani bu sene kapasite belki biraz daha artacaktır. Özellikle şimdi Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirmesi gündemde. Hani Amerika için 5 yılı olarak öngörülüyor ama hani bu sene Avrupa Merkez Bankası büyük ihtimal Ağustos ayında faiz indirecek. Faizler indiği zaman bu bir artış olarak bize yansıyor açıkçası. Yani reasürans tarafında bir kapasite artışı olarak bize yansıyor. Ve bundan da fayda göreceğimizi ben düşünüyorum. Hani geçen seneden nispeten daha iyi bir yenileme olacaktır diğer şirketlerimiz için de. Hani biz bu süreçte kapasitemizi de arttırdık. Bunun yanında ihtiyari çözümler de sunabiliyoruz. Yurt dışında çeşitli iştiraklerimiz oldu. Bu konuda da açıkçası hani bunun da faydalarını görüyoruz. Reasürans açısından açıkçası eli çok sağlam şirketlerden biriyiz biz de sektörümüzde ve bunu da sigortalılarımıza faydalandırıyoruz.
Efendim, şimdi bu fiyat artışları reasürans maliyetlerinden veya işte ülkemizin ekonomik koşullarından dolayı artan bir prim vardı. Bunlar siz özellikle iş dünyasına hani odaklandığınız için söylüyorum. Çok sigortayı vazgeçilebilir hale getirdi mi efendim? Çok yani böyle sigortadan kaçış oldu mu bu prim yükseklikleri, artışları için diyelim?
Şimdi şöyle, sigortadan kaçış oldu. Özellikle KOBİ'lerin bazılarında sigortadan kaçış olduğunu gözlemliyoruz. Ama ilgili işletmeler için zaten hani belirli düzeltmelerin de yapılması gerekiyordu. Bunun yanında bilinçli olan tüketiciler daha fazla sigortaya sarıldılar diyeyim. Özellikle depremden sonra sigorta bedellerini daha fazla, daha özenli bir şekilde bize iletmeye başladılar. Sigorta bedeli konusunda çok fazla dikkat etmeye başladılar. Özellikle hangi teminatları nasıl aldıkları konusuna hani eskiden pek dikkat etmedikleri, sormadıkları soruları sormaya başladılar. Çünkü enflasyonist dönemde hani kaybettiğiniz değeri yerine koymak çok kolay değil. Çünkü hani evet biz her zaman hazırız bir hasar anında sigortalılarımızın zararlarını tazmin etmeye. Tabii ki bu bir süreç. Yani hasar oluyor, hasar olduktan sonra bu eksper gidiyor ve belirli şekilde bu tazminatlar ödeniyor. Enflasyonist zamanlarda burada sigortalarımızın çok ciddi kayıpları olabiliyor. Çünkü burada asıl amaç açıkçası hani hiç kaybetmemek olmalı. Ki bir de bunun yanında hani bir nevi dışsal zarar olarak düşünebileceğimiz piyasa kayıpları olabiliyor. Yani o işletme durduğu zaman o işletmenin mevcut piyasa payını hemen diğer rakipleri kendi aralarında paylaşabiliyorlar.
Bu sebeple bilinçli tüketiciler açıkçası hani sigortaya çok daha fazla önem vermeye başladılar bu dönemde. Hani çok minimal düzeyde sigortadan vazgeçişler olduğunu söyleyebilirim ki bizim portföyümüzde hiç olmadı.
Süper. Efendim bu asrın depremi dediğimiz felaket sonrasında anlaşıldı ki özellikle KOBİ'lerin büyük bir çoğunluğunun sigorta yaptırmadığı ortaya çıktı deprem bölgesinde, depremin olduğu illerde. Sonrasında da böyle bir durum gerçekleşti. Biraz primler arttı. Doğal olarak deprem bölgesi dışındaki KOBİ'lerin de belki sigortadan vazgeçmeleri ortaya çıktı ama ya biz olsun, siz yöneticiler olsun, topluma verdiğimiz mesajlarda buna özellikle de vurgu yaptık zaman zaman. Şimdi bundan sonrası için efendim nasıl bir beklenti var? Yani fiyatlar eskisi kadar bir artıştan ziyade en azından enflasyonun altında bir seyir mi izleyecek prim artışları? Ve bundan sonra yani KOBİ'lerin daha çok sigorta yaptırmasını özendirecek özel kompakt ürünler çalışması var mı sektörde veya şirketinizde?
Son sorunuzdan başlayayım. Bizim şirketimizde bu tarz kompakt ürünler var ve biz bununla ilgili olarak da acentelerimizi, tüm aracılarımızı bilgilendiriyoruz. Hatta sigortalılarımızla da bilgilendirme toplantıları yapacağız ilerleyen dönemlerde. Burada açıkçası hani fiyatların enflasyonun altında artmasından ziyade hak eden işletmeye daha düşük primle poliçeye sahip olacak. Yani risklerini iyi yöneten, risk mühendislerimiz tarafından verilen tavsiyelere uyan, hani işine özen gösteren işletmeler açıkçası hani bundan faydalanacak. İşine özen göstermeyen işletmelerse doğal olarak bundan faydalanmayacaklar. Hatta bazen teminat bulamamaya kadar giden bir sürece girecekler. Çünkü artık bu korumaları satın almak pahalı. Sigorta şirketleri için de pahalı. Sigorta şirketleri de haliyle çok zor elde ettikleri bu korumaları verirken, başkalarına kullandırırken, sigortalılara kullandırırken çok daha fazla dikkat ediyorlar. Hani şu an açıkçası hani bu ülkemiz açısından da bence sevindirici bir haber. <coughs> Zira hani sürekliliği sağlamak olduğu için hani sigortacılığın temel işlevlerinden bir tanesi ülke ekonomimizin sürekliliğini de bu şekilde sağlayabileceğiz. Böylece işsizliğe de bunun büyük bir etkisi var. Yani sigorta aslında biraz fazla basite indirgeniyor ama birçok şeye dokunuyor. Yani tam bir aslında nasıl denir bir sübap görevi görüyor, bir koruma, bir şemsiye görevi görüyor. Bunun daha iyi anlaşıldığını biz açıkçası görüyoruz son dönemde.
Efendim, dediklerinizden şunu anlıyorum ben. Sonuçta önleyici tedbirlerini alan işletmeler sigortayı çok daha ucuza alabilirler. Böyle bir imkan var. Bahçe hortumuyla yangın önlemi almaya çalışan bir fabrika veya küçük işletmeyle bunu daha profesyonelcene yangın önlemini alan birisi arasında elbet bir fiyat farkı olacak. Söylediğinizden de şunu anlıyorum. Bahçe hortumuyla yangının söndüreceğini düşünen kişi bir süre sonra sigorta yaptıramayacak yani.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bir süre sonra bulamamaya başlanacak bu tür işletmeler teminat bulamamaya başlayacak.
Efendim burada önleyici sigorta şirketlerinin önleyici bir takım tedbirlerin de çok konuşulmaya başlandı.
Ki başladı.
Yani sigortaya ihtiyaç tabii ki her zaman biz buradayız diyorsunuz. Yani bir sıkıntı olduğunda buradayız ama siz önce kendi tedbirinizi alın. Bu konuda bir mesaj verir misiniz efendim sigortalılarımıza?
Biz açıkçası hani bunun özellikle geçen sene itibariyle sigortalarımızdan bize talep gelmeye başladı. Hani gelin bizim işletmemizi görün. Çünkü zaten sigortacının doğasında bu var aslında. Hani birçok ülkede yeni bir fabrika kurulmadan önce sigorta şirketlerine danışılır. Sigorta şirketlerinden danışmanlar giderler ve tavsiye verirler. Zira biz aynı faaliyet kolundan, hatta farklı faaliyet kollarından bir sürü işletme görüyoruz. Ve hani burada sigorta şirketlerinde çok ciddi bir bilgi birikimi var. Olmuş hasarlar var. Mesela bununla ilgili bizde çok ciddi kayıtlar var. Ve biz bu kayıtları açıkçası hani hiç bila ücret olarak sigortalarımıza kullandırıyoruz. Hani bizden bu konuda faydalanmalarını ben rica ediyorum. Hani mesajım bu olacaktır. Lütfen bizden bu konuda faydalansınlar ve kulak versinler.
Evet. Tedbirlerini alsınlar. Sonra sigortayı belki daha ucuz yaptıracaklar. Dolayısıyla hani şu denmemeli değil. Ben bu kadar önlem alacaksam niye sigorta yaptırayım <laughs> gibi bir mantık da var ya, hep söylerler onu.
Ya o öyle ama şimdi şöyle de bir durum var. Şimdi biz alabileceğimiz önlemleri alalım ama hasarlar yine de oluyor. Şimdi sigorta burada devreye giriyor. Yayının başında da konuştuk. İklim koşulları değişiyor. Çok ciddi bir açıkçası hani iklimle ilgili bir kriz var diyebiliriz aslında. Hani o kelimeyi kullanmak istememiştim ama aslında bir iklim krizi var.
İşte bir anda hava soğukken bir anda ertesi gün çok sıcak olabiliyor. Öbür gün kar yağabiliyor. İşte Almanya'da 2 gün önce çok ciddi bir sel oldu gene. Hani tam sigortalı hasarlar tam bilinmiyor. İşte Dubai'de, Suudi Arabistan'da sel oluyor çölün ortasında. İşte bizim ülkemizde de birkaç sene önce gene Karadeniz kıyılarımızda çok ciddi bir sel oldu. Şimdi biz açıkçası hani öngörülemeyen risklerini onların teminat altına alıyoruz sigortalılarımız. Hani biz öngörebildiklerimizin tamamı için önlemlerimizi alalım. Öngörülemeyen risklerinde, öngörülemeyen bir hasar olduğu zaman biz onların yanındayız. Zaten hep yanlarındayız ama öngörülemeyen risklerde de o işletmenin devamını sağlıyoruz. Böylece hem ülkemiz hem de firma sahipleri sermayelerini kaybetmiyorlar. Açıkçası önemli olan nokta da bu bizce.
Evet efendim, sonuçta öngörülemeyenler zaten daha büyük ve daha maliyetli oluyor. Yani sağlık sigortalarında biz her sene iki kere grip olursunuz ama Allah korusun bir kalp ameliyatı geçirmek veya ne bileyim bir daha farklı büyük bir ameliyat geçirmek arasında fark var. O yüzden de hep yatarağı tercih etsinler diye de biz sigortalara öneriyoruz. Efendim biraz dağıtım kanallarından bahsedelim mi? Siz sektörün koştuğu yere koşmayan bir sigorta şirketisiniz. Farklı bakıyorsunuz olaya. Biraz bize o konuda o konuyu değerlendirin efendim. Broker tarafında, acente tarafında mesela online'da yoksunuz gibi farklılıklarınızı.
Ya biz geleneksel bir sigorta şirketiyiz. Hani online'da yokuz. Yakın zaman içinde, hatta uzak zaman içinde, uzak dönem içinde söyleyebilirim. Biz de online'da olmayacağız. Bizim için aracı çok önemli. Hani burada acente ve brokerlar tabii ki. Zira biz daha çok kurumsal işlere odaklı bir sigorta şirketi olduğumuz için biz şuna inanıyoruz. Kurumsal tarafta hani teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin her zaman bir aracı olacak. Çünkü bu risklerin iyi anlatılması lazım. Her bir poliçemiz bizim o işletmeye özel. Hani tabii ki paket poliçelerimiz var ama o paket poliçelerimiz bile aslında o işletmeye göre içinde dizayn ediliyor. İşte clause'lar ekleniyor, clause'lar çıkarılıyor, teminatlar ekleniyor, teminatlar çıkarılıyor. Bu sebeple biz aracıları her zaman vazgeçilmez olarak görüyoruz. Şimdi bulunduğumuz segment için. Bu sebeple bizim için en önemli ve hatta tek dağıtım kanalı açıkçası acentelerimiz ve brokerlarımız. Burada da sağ olsunlar bize son yıllarda kendileri de teveccühlerini gösterdiler. İşbirliklerinin ben artarak devam edeceğini düşünüyorum.
Efendim, son zamanlarda ben de birçok toplantılarda acentelerle, brokerlarla da bir araya geliyorum. Şunu söylüyorlar hep, biz hani çalışırken kolay ulaşılabilir şirketleri tercih ediyoruz. Corpus kolay ulaşılabilir bir şirket mi efendim? Yani bu konuda acenteler ve brokerlar sizlere hangi kanallardan ne kadar hızlı ulaşabiliyor?
Ha, bizim bütün ekiplerimize açıkçası aracılarımız ulaşabilirler istedikleri zaman, istedikleri konuyla ilgili olarak. Bizim zaten özelliğimiz bu. Çünkü bizim bulunduğumuz segmentte işi birebir yapmak zorundasınız, işi birebir takip etmek zorundasınız. Hani böyle çeşitli işte robotlara düşmüyorsunuz. <coughs> Özellikle hasar yönetiminde bu daha da ön plana çıkıyor. Ki bizim hasar yönetimimiz oldukça verimlidir. Bu sebeple biz aracılarımızın yanındayız bu konuda. Bizi istedikleri zaman arayabilirler. İstedikleri zaman arayabileceklerini de zaten biliyorlar. Ve bunu devam ettirmek istiyoruz. O sebeple biz sağlıklı bir kovalıyoruz aslında. Yani bu özelliklerimizi kaybetmeden büyüyebilmek istiyoruz. O yüzden de ekip arkadaşlarımızı da buna göre seçiyoruz her zaman.
Efendim, şimdi bir de birçok çok konuşulan son günlerde bu bazı şirketlere acenteler özel projelerle gitmek istiyorlar. Yani biraz evvel de siz de değindiniz. Bazı klozları çıkartıp bazılarını ekleyip aynı konusunda şeyiniz nasıl, bakış açınız nasıl? Bu konuda rahat ve hızlı karar alabiliyor musunuz efendim? Acenteler için bu da önemli olmaya başladı.
Ya biz açıkçası her şeyi değerlendirmeye hazırız. Burada bizim için önemli olan şey şu, hani olumlu ya da olumsuz cevabın net bir şekilde ve hızlı bir şekilde dönülüyor olması. Hani onun dışında biz her tür projeye, her tür bu tarz talebe açığız, her zaman açığız. Ve cevaplarımızı da net olarak veriyoruz. Elimizden gelen en kısa zamanda vermeye çalışıyoruz. Bu tarz projeler tabii ki her zaman bekliyoruz. Bazı durumlarda tabii ki zaten yapılmış işler olabiliyor. Kendi kaygılarımızı da karşı tarafa iletiyoruz bu tür durumların olması halinde.
Efendim, yavaş yavaş yayınımızın da sonuna geliyoruz. Ben daha önce basında çıkan bu sürdürülebilir tarafta çok konuşulmaya başlandı. Bir de yeşil sigorta şeyi çok dillendirilmeye başlandı. İlginç de geliyor insanlara. Bu konuda biraz değinir misiniz? Yani yeşil sigorta nedir şimdi? Yeşil kart sigorta, yeşil, her şeyimiz yeşerdi de sigorta tarafı oldu efendim.
Ya şimdi biz de Türkiye'de biraz buna belki de geç kaldık. Bu tüm dünyada şu an çok ciddi bir konsept. Bütün firmalar, sigorta şirketleri de dahil karbon ayak izlerini azaltmaya çalışıyorlar. Biz grup olarak diyeyim, sadece Corpus Sigorta adına söylemeyeyim. Biz grup olarak zaten hem binamız, hem kullandığımız araçlar, hem kağıt, minimum kağıt kullanıyor oluşumuzla bunların ilk adımlarını attık. Şimdi bizim binamız, grubumuzun sahip olduğu bina zaten LEED sertifikalı. Kendi işte yağmur suyunu kullanan, az su tüketen bitkilerin olduğu vesaire, bunun birçok kriteri var. Böyle bir binadayız. Açıkçası hani zamanla ben oturacağını da düşünüyorum. Çünkü daha böyle bizim yurt dışında konuştuğumuz reasürans tarafındaki şirketlerde de çok oturduğunu ben görmedim. Çünkü çok yeni bir kavram bizler için özellikle. İşte petrokimya tesislerinin sigortalanmaması, işte çeşitli tesislerin daha az teminat verilmesine kadar gidiyor yurt dışında şu an bizim gördüğümüz kadarıyla. Biz de şirket olarak hani buna en iyi ülkemizin gerçekleri çerçevesinde tabii ki uyum sağlamaya çalışıyoruz. Ama tabii ki yani ülkeden ayrı ya da ülkemizin gerçekleri sadece bizim değil, sektörün, tüm ülkenin, tüm şirketlerin yapması gereken, girmesi gereken bir yol. Biz de takip etmeye çalışıyoruz bu adımları.
Peki efendim, son olarak şunu da sorayım. 2024 yılını nasıl hedefiniz nedir? Bitiriyor, yani bitirmeyi hedeflediğiniz rakamlar belki bahsedebilirsiniz. Bunun dışında özellikle çalıştığınız bir şey var mı? Bir ürün var mı?
Ya şöyle, biz ürün gamımızı yeniledik. Hani yeni bir KOBİ ürünümüz var. Onunla ilgili lansman çalışmasını yapıyoruz. Zaten mevcut olan bir ürünümüzü tekrar modifiye ettik. Sektörden aldığımız geri bildirimler çerçevesinde. Bunun yanında biz geçen seneye göre %100'ün üzerinde bir büyüme hedeflemiştik 2024 yılı için. Şu an açıkçası hani o noktaya doğru ilerliyoruz. Bu sene bizim hedefimiz 10 milyar barajını aşmak. Bunu da yapacağız gibi duruyor. Ama tabii ki hani ekonomik gelişmeler böyle olduğu durumda, yani ceteris paribus halinde bu şekilde, şimdilik bu şekilde gidiyor. Hedeflerimize doğru koşuyoruz. Hani bizim amacımız açıkçası ulaşılabilir, sürdürülebilir ve karlı bir şirket olarak devam etmek ki sigortalılarımıza en iyi hizmeti sağlayalım.
Peki efendim, son eklemek istediğiniz, benim sormayı unuttuğum bir konu varsa onu alalım. Ondan sonra da yayınımızı birlikte kapatalım.
Sağ olun, çok teşekkürler. Yani her şeyi konuştuk diye düşünüyorum aklımıza gelen. Zaten ilerleyen dönemlerde daha sık görüşürüz.
Tamam, peki. Çok teşekkür ederim. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum size. Önümüzdeki hafta
Sağ olun, iyi bayramlar.
tekrar ilk fırsatta bir araya gelmek umuduyla diyorum. Hoşça kalın.
Tamam, teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi bayramlar.
Sigorta ekranında bir yayınımızın daha sonuna geldik bugün. Corpus Sigorta Genel Müdürü Murat Şişli yayın konuğumuzdu. Corpus Sigorta'nın 2023'ten 2024 sonuna kadarki tüm beklentilerine dair konuştuk. Farklı yayında ve farklı konuklarla tekrar birlikte olmayı umut ediyoruz. Hoşça kalın.